Düşük emekli maaşı 10 bin lira oldu. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi yarısını geri alırsa memnun olurum. Yarısını geri alsın.
Gözüne dursun lan, gözüne, gözüne.
Çünkü çok para veriyor, yarısını geri alsın.
Senin gözüne dursun bu.
Niye?
Ne alakası yok, gözünüzde dursun ya. Niye böyle konuşuyorsunuz ya?
Niye gözüne duruyor?
Niye böyle Allah'ınıza şükredin bir de ya.
Ya herkes Allah'ına şükrediyor da.
Ha,
Şimdi Müslüman, şimdi Müslümanım deyin yaşayıp da Müslümanca hak ettiğin parayı da vereceksin.
Çok şükür de bir yerde çok şükür de ya. Ha. Gözüne dursun onu aylık alamayan da var.
Hak edemediysen alamazsın kardeşim.
Ha. Hak ettin de niye inkar ediyorsun?
Ben mesela yıllardır Kızılınış'ın başında cüruf attım. Sen rahat döşeğinde yattın saat 12.
Ne biliyorsun benim yattığım döşekte lan? Ben de çalıştım. Kes sesini lan.
Yatmadıysan emekli olurdun.
Kes sesini.
Sen onu geçeceksin.
He.
Evet buyur sor ablacığım.
Tamam kızım, tamam, tamam.
Tekrar soruyorum sorumu. Emekli maaşı 10 bin lira oldu. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi işte ben yine sözümdeyim yine. Yarısını geri alırsa emeklilerden çok memnun olurum. Niye? Çünkü emekliler bu devlete oy verdi. Emeklilerle şey gibi oynuyorlar yani. Kusura bakmasınlar da çok özür dileyerek konuşuyorum. Oynuyorlar yani.
Ne gibi oynuyorlar? Ne gibi oynuyorlar?
Emekli dediğin adam yani bugün emekli oldu ki ben rahatça yaşayayım deyin. Bugün çalışmayan adam aç kalıyor. Bugün ev kirası çıkmış 10 lira. Bir ev kirasını vermiyor.
Yemeğe 1000 kağıt, yemeğe 1 milyar.
Çalış çalış.
Yarın bana geliyor mu?
Yaşın kaç? Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Yarın bana geliyor mu?
He.
Yemeğe 1 milyar, 1 milyar yemeğe veriyorum.